Süper Lig'in 27. haftasında oynanacak Fenerbahçe-Beşiktaş derbisinde bizi neler bekliyor? İki takımın saha içi analizleriyle karşınızdayız. Ev sahibi ekiple başlayalım. Sarı lacivertlilerin diğer büyük maçlarda olduğu gibi bu mücadeleye de üçlü savunmayla başlaması bekleniyor. Bu durumda savunmada Samet, Serdar ve Szalai üçlüsünü ve kanat beklerde Osayi ile Ferdi'yi görmemiz kuvvetle muhtemel. Jesus'un bu noktada amacı savunmayı daha sağlam tutup özellikle kanat bindirmeleriyle rakip kalede pozisyon üretmek. Bu planı şimdiye kadar tuttuğunu söyleyemeyiz. Çünkü Fenerbahçe Lig'in ilk yarısındaki üçlü oynadığı Trabzonspor, Beşiktaş ve Galatasaray maçlarında gol bile atamazken kalesinde birçok pozisyon görüp 5 gol yedi ve yalnızca Beşiktaş'tan 1 puan aldı. Siyah beyazlıların hücum hattındaki Ghezzal, Aboubakar, Cenk Tosun üçlüsünü de düşündüğümüzde Fenerbahçe'nin üçlü savunmayla oldukça sıkıntılı bir maç geçirmesi sürpriz olmaz. Sarı lacivertlilerin hücumdaki performansı Jesus'un kadro tercihine bağlı olarak siyahla beyaz kadar fark oluşturabilir. Arda Güler'in oynaması halinde orta sahanın fizik gücü biraz düşebilir ama tekniği ve yeteneği oldukça yükselir. Bu da düşen fizik gücünü tolere edebilir. Arda'nın 3. bölgede serbest bir rol alması ve beklerin de desteğiyle Fenerbahçe etkili hücum organizasyonları gerçekleştirebilir. Bu noktada Beşiktaş savunmasının oynaması halinde Valencia'yı nasıl durduracağı da maçın gidişatında etkili olacak. 25 golle takımın ve ligin en skoreri olan Ekvadorlu oyuncu çok kötü oynadığı maçlarda bile gol atmayı başarıyor. Burada Valencia'nın kurnazlığı ön plana çıkıyor. Beşiktaş savunması uyduğu takdirde golcü oyuncu cezayı kesecektir. Geçelim Beşiktaş'a. Siyah beyazlıların Şenol Güneş döneminde oyundaki istikrarsızlığı skorlara yansımıyor. Kötü oynadığı maçlarda da bir şekilde kazanmayı bildi Beşiktaş. Organize hücumlar üretmekte zorlanan siyah beyazlılar Ghezzal'ın iyileşmesiyle bu sorunu giderek ortadan kaldıracaktır. Şans bulursa Maxim de oyun görüşü ve atacağı paslarla Beşiktaş'ın rakipleri sahada daha tehlikeli olmasını sağlayabilir. Orta sahada Gedson'un dinamizmi, kanatlarda Ghezzal'ın ve Cenk'in içe girmeleri, ileri uçta Aboubakar'ın hareketliliği Fenerbahçe'nin meşhur offside taktiğini zorlayabilir ve orta sahadan sürpriz bir isim bulduğu boşluğu kullanarak skor üretebilir. Beşiktaş yine de rakip savunmayı aşamazsa her zaman olduğu gibi kanat ortalarına yönelecektir. Bu noktada beklerin bindirmeleri ve ortaları belirleyici olacaktır. Siyah beyazlıların orta açmaya başladıkça oyun disiplininden koptuğunu hatırlatmakta da fayda var. Yani Fenerbahçe Beşiktaş'ı kanatlara iterse oyun üstünlüğünü ele alabilir. Kalecilere değinmezsek olmaz. İki milli kaleci maçın gidişatında etkili rol oynayacaktır. Mert Günok %75'lik kurtarış yüzdesiyle ligde bu alanda ikinci sırada yer alıyor. Altay Bayındır ise %66 ile 8. sırada bulunuyor. Umarız sadece futbol konuşacağımız ve hak edenin kazandığı bir derbi olur.